Yüz ekranlarından herkese iyi akşamlar. Hemen yönetmenimden rica edeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret edecek. Hemen görüntüler arkamızda canlı yayında Sayın Bahçeli ayakta bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Bahçeli'nin rahatsızlığı sonrası ilk kez yüz yüze görüşecek Sayın Bahçeli ile. Dolayısıyla bu görüşmenin şimdi bekliyoruz detaylarını. Her zaman olduğu gibi Sayın Bahçeli dışarıya erkenden çıktı. Gayet de iyi görünüyor Sayın Bahçeli. Sağlığına kavuşmuştu, bir süredir görevinin başındaydı. Şimdi de konutunun önünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekliyor. Ozan zaten hattımızda. Ee, Ozan, bir yandan sen anlatmaya devam et. Çünkü uzun süreden sonra aslında tekrar bir araya geliyor iki lider. Ee, elbette sürekli görüşüyorlar ama bu, bu konuttaki görüşmenin üzerinden epeyce geçmişti. Full ekrana geçelim yönetmenim. Ozan'ı dinleyelim. Ha, full ekrana geçelim.
Evet Kübra Apar, dokuz Ocak'ta son bu yılın yüz yüze görüşmesi gerçekleşti M H P lideri Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında. Yine dokuz Ocak'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan bulunduğumuz bu noktada Devlet Bahçeli'nin konutuna gelmiş ve yaklaşık kırk dakika süren bir görüşme gerçekleştirmişlerdi. Ardından e, M H P liderinin geçirdiği rahatsızlık ve kalp kapakçığı operasyonlarında bir dinlenme sürecindeydi. Bu dinlenme sürecinin ardından ilk yüz yüze görüşme gerçekleştirilecek. Evet, Devlet Bahçeli aktardığınız gibi e, diğer toplantılarda, görüşmelerde olduğu gibi e, Cumhurbaşkanı gelmeden e, hemen önce, dakikalar önce e, kapının önüne çıktı. Ama bu sefer e, tabii oldukça yoğun bir ilgi de vardı. Özellikle burada e, kendisiyle çalışan polisler de e, onda fotoğraf çektirmek istedi. Devlet Bahçeli kırmadı. E, yolun karşısına geçti. E, onlarla tek tek konuştu, sohbet etti, fotoğraf çekildi. E, hemen ardından bizim yanımıza da basın mensuplarının da yanına geldi. E, bizimle de kısa bir e, sohbet e, yaptıktan sonra bize de bir aile fotoğrafı çektirdikten sonra şu anda beklediğini görebiliyoruz elinde tespihiyle her zaman olduğu gibi. E, bugün iki liderin yapacağı görüşme birçok başlık açısından önemli. E, sıcak gündemin e, ve Cumhur İttifakı'nın izlediği yol haritası için önemli. Diğer taraftan diğer bir önemi de elbette Bah- Devlet Bahçeli'nin rahatsızlığının hemen ardından bu görüşmenin gerçekleşiyor. Yani aslında bir geçmiş olsun ziyaretinde kapsıyor olması. E, dakikalar önce Cumhurbaşkanlığı ekibi e, buradaydı. E, büyük bir demet çiçek geldi. Sanıyoruz ki Devlet Bahçeli bir geçmiş olsun için e, gelen bir çiçek. E, aynı zamanda bugün tabii önemli konu başlıkları dediğimiz zaman aklımıza terörsüz Türkiye süreci geliyor. Devlet Bahçeli'nin başlatmış olduğu sürecin ardından e, Geçirdiği rahatsızlık dolayısıyla süreci e, dinlenirken genellikle yazılı açıklamalarla e, takip etti M H P lideri Devlet Bahçeli. E, önemli açıklamalardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hem İmralı heyetiyle bir görüşme yaptı hem de İmralı heyeti Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la en son e, yakın tarihte bir görüşme gerçekleştirdi ve artık P K K'nın silah bırakması, kendini lağvetmesi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne silahları teslim etmesi, yani beklenen bu süreç için sayılı günler olduğu düşünülüyor. Böyle öngörülüyor, böyle bekleniyor.
Evet Ozancığım.
Dolayısıyla böyle bir süreçte iki liderin bir araya gelmesi oldukça kritik ve birazdan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın burada olması bekleniyor.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan saniyeler içerisinde gelecek. Sayın Bahçeli her zamanki gibi büyük bir nezaketle çok daha öncesinden çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'nı bekliyor. Ankara'da güneşli bir havada. Kendisi de çok iyi görünüyor bu arada. Sen şimdi özellikle P K K'nın silah bırakma sürecini konuşacaklarının altını çizdin. Bununla beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan dün A B D Başkanı Trump'la bir telefon görüşmesi, uzun bir görüşme gerçekleştirmişti. Muhtemelen o konuyu konuşacaklardır. Yine Suriye'deki ve Gazze'deki gelişmeler yine gündemde önemli başlıklardan biri. Yürüyen hukuki süreçler, Özgür Özel'e yapılan saldırı, Ekrem İmamoğlu ile ilgili yargı süreci, belediyelerle ilgili süreçler, bütün bunlar muhtemelen iki liderin konuşması ihtimali olan başlıklar arasında yer alıyor. Senin de söylediğin gibi bunların içerisinde en önemlisi P K K'nın silah bırakma süreci. Zira P K K'nın artık bu hafta kongresini toplayıp silah bırakması bekleniyor. Sırrı Süreyya Önder'in cenazesine ilişkinde, Özgür Özel'e yapılan saldırıya ilişkinde Sayın Bahçeli'nin dün yaptığı yazılı açıklamalar olmuştu. Ozan, e, ne kadar süre sonra tekrar bir araya geliyor iki lider, Sayın Bahçeli ve e, Sayın Erdoğan?
E, Kübra Par yaklaşık dört ay. E, dokuz Ocak'ta en son burada e, buradaki konutta yüz yüze gelmişti iki lider. Tabii e, daha sonra bu yüz yüze görüşmenin ardından e, şunu belirtmekte fayda var. İki lider arasındaki iletişim kanalları şüphesiz her zaman açık. E, ve şu anda da Cumhurbaşkanlığı ekibinin araçlarını görebiliyorum. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli'yi Evet, M H P lideri Devlet Bahçeli'yi konutunda ziyaret etmek üzere şu an buraya geldi.
Evet, Cumhurbaşkanı yaklaştı. Hı hı. Evet.
Şimdi aracından inecek Cumhurbaşkanı Erdoğan, M H P lideri Devlet Bahçeli de onu zaten bir süredir yaklaşık beş dakikadır, belki biraz daha fazla bekliyordu. Evet, iki lider dört aylık bir aranın ardından burada bir kez daha bir araya geldi. İkisinin de yüzü gülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan basın mensuplarına doğru el salladı ve sıcak bir karşılamayla Devlet Bahçeli'nin konutuna doğru ilerliyorlar. Tabii Devlet Bahçeli'nin daha önceki ziyaretlerden alışkın olduğumuz gibi siyasi nezaket gereği e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamadan hemen önce e, uzun bir süre burada e, bekleyip aynı zamanda hem e, etrafında e, basın mensuplarıyla, güvenliklerle, e, çevredeki herkesle sohbet ediyordu. Bu ritüeli, bu alışkanlığı da bozmadı. Bir kez daha e, aynı şekilde konutunun önünde kendisini bekleyenlerle sohbet etti. Tabii şimdi görüşmenin saatini
Hatırlıyorsan bir, bir önceki sefer... Evet. Evet, Ozan'dayız hala. Ozan, bu arada geçen sefer Sayın Bahçeli soğuk havaya rağmen montsuz çıkmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tabii kendisi delikanlı üşümüyor diye espri yapmıştı. Bugün daha güzel bir havada bekledi e, Sayın Bahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı.
E, tabii M H P Genel Merkezi'nden Cumhurbaşkanı Kübra Par, bir yandan da e, saati aklımızda tutmak için söylüyorum. on sekiz sıfır altıda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan konuta geldi ve e, şu dakikalarda görüşmenin başladığını varsayarsak, tabii çünkü merak edilen diğer bir konu da görüşmenin ne kadar süreceği. E, elbette çok başlık var. Bir kısmını ben saydım, bir kısmını siz saydınız. Şu an aklımıza gelmeyen de birçok başlık var. Çünkü dört aylık bir süreçten bahsediyoruz aslında yüz yüze e, görüşme açısından. Bu dört aylık süreçte birçok şey yaşandı. İç siyasette, dış politikada e, yaşanan tüm bu gelişmeleri elbette e, bu bir saatlik süreçte ya da bir buçuk saatlik süreçte e, hepsini kapsamlı şekilde ele almak çok mümkün olmayabilir. Ama e, en kritik başlıkların muhakkak terörsüz Türkiye ve dış politikaya ilişkin aktardığınız başlıkların muhakkak gündeme gelmesi bekleniyor. Görüşme ne kadar sürecek e, biz de merak ediyoruz ve önümüzdeki dakikalarda e, toplantı ve görüşme devam ederken e, muhakkak içeriden de görüşmenin yapıldığı noktadan da birkaç kare fotoğraf paylaşılacaktır. Onları da takip etmekte fayda var tabii Kübra Par.
Ee, peki Ozan, çok çok teşekkür ediyoruz. Bir yandan gözümüz kulağımız sizde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sayın Bahçeli'nin e, görüşmesi az önce başladı. Bakalım ne görüşecekler? Bu Sayın Bahçeli'nin rahatsızlığı sonrasında ilk yüz yüze e, görüşmeydi. Gündemde muhtemelen senin de söylediğin gibi P K K'nın silah bırakma süreci, Trump-Erdoğan görüşmesi, Suriye ve Gazze'deki gelişmeler, devam eden hukuki davalar, Özgür Özel'e saldırı gibi başlıklar olabilir. Ozan, şimdilik sana çok teşekkür ediyoruz ama bir yandan yine sana bağlanacağız. Görüşmenin çıkışında da yine tekrar seninle birlikte olacağız. Şimdilik çok teşekkür ediyoruz.